Evet arkadaşlar, bugün sizlere L.A. Noire oyununun Türkçe yamasının nasıl kurulacağını göstereceğim. İlk başta videonun altına vermiş olduğum linkten indiriyorsunuz yamamızı. Yama oyun çeviriye aittir. İleri, ileri. Burada 20 saniye beklememiz lazım. Burada işte yamamız hakkında bilgi veriliyor. İleri dedikten sonra burada oyunun kurulu olduğu yerden kuruyoruz oyunumuzu, yamamızı. Bir de oyunumuza göz atalım. Arkadaşlar, oyuna giriş yaptık. Tanıtıma göre Türkçeleşmiş oyun. Türkçe yazıyor tanıtım. Bir menülere falan da bakalım Türkçe olmuş mu diye. Gördüğünüz gibi menüde Türkçe. Bir altyazılara bakalım Türkçe mi değil mi diye. Bu arada oyun başladı.
A city on the verge of greatness. A new type of city, based not on the man, but on the automobile. The
Menü Türkçe şu an.
car, a symbol of freedom and vitality.
Bir altyazılara bakalım.
Where every man can own his own home and have room to breathe and not be
Bu ya uzun sürecek. Menü falan Türkçe arkadaşlar. Bu arada Türkçe yama tamamen oyun çeviriye aittir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Türkçe yamanın linkini videonun altına paylaşacağım. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi oyunlar.